Yaban ve Pınar nihayet Mümtaz soysuzunu adalete teslim etmiş, alınlarına çalınan kara lekeyi temizlemiş, mutlu mesut günlere yelken açmak üzere Yaban'ın memleketi olan Norman'a yerleşmişlerdi. Çoluk çocuğa karışmak, bir an önce huzura kavuşmak isteyen bu bedbaht yavrucaklar el ele, omuz omuza kurdukları kulübelerinde yepyeni bir hayata kavuşma arzusuyla yanıp tutuşmaktaydılar. Gerçekten doğru muydu? Artık bitmiş miydi hain kaderin oyunları? Yoksa, yoksa bu da mı yalandı? Hain kaderin onları hazırlıksız yakalamak, uyutmak için kurduğu başka bir tuzak mıydı? Yoksa her şeyden şüphelenen iki manyak mı olmuşlardı? Hayata olan tüm güvenlerini kaybetmiş bu zavallı sevdalılar, içlerini kemiren cevapsız suallerin tiz çığlıklarını bastırmaya, duymamaya çalışan bu talihsiz üveyikler, kendilerine derme çatma, hafif çakma bir hayat kurmuşlar, kaybettikleri zamanı hayattan geri almaya çalışıyorlardı.
Pınar! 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 Kim yaptı sana bunu? Kim? Neredesiniz? Hain köpekler! Raconda kadına, çocuğa nel kalkar mı ulen? Kendine gel psikopat küçümenim. Ne olur Nacho eşek güzeli gözlerini yavrum.
Eşek güzeli mi?
Pınar, yaşıyorsun, yaşıyorsun!
Yaşıyorum tabii. Eşek gibiyim maşallah, meraka mahal yok yaban.
Neşe'nin gözleri çok güzel olur diye söylemiştim yavrum.
Bilmez miyim? Ben o eşeklerin en güzeliyim ne de olsa.
İltifat olsun diye söylemiştim ulen!
İltifat mı? Bu nasıl iltifat yaban? Ömrüm boyu ne gördüm ne de işittim doğrusu.
Pınar,
Yaban! Neredeyim ben sevgilim? Ne oldu bana? Niçin tokatladın kuzum?
yok bir şey yavrum. Beğenmedim, kanalı değiştirdim diyelim. Ne oldu sana sevgicim? Kim yaptı sana bunu? Hangi kalleş? Hangi köpek bayılttı seni? Kim?
Sakin ol sevgilim, sakin ol. Kimse değil. Bak. Kafama yine kiremit düşmüş şaşkın.
Şu kiremitleri de bir türlü nadam gibi dizemedik ulen!
Kızma sevgilim kızma. Kaza işte. Yoksa sen bu dünyanın en iyi kiremit ustasısın YABAN, iftihar ediyorum seninle.
Yalan söylüyorsun Pınar. Yalan!
Hayır sevgilim hayır, yalan söylemiyorum. Yapma aşkım ne olur. Kulübemizi bir yapıyorsun üç bozuyorsun YABAN. Bu gidişle üçüncü köprü bile bizim kulübeden daha önce bitecek.
Üçüncü köprüye de karşıyım ulen!
Sanki ben değil miyim sanıyorsun? Ama ben seven, arzulayan, isteyen, tutkuları olan bir kadınım YABAN. Kulübemiz bir an önce bitsin istiyorum sevgilim, anlıyor musun? Bitsin.
Anlıyorum tabii. Anlamaz olur muyum hiç sevdiceğim? Sen sımsıcak bir yuvayı, tüten bir nocağı çoktan hak ettin yavrum. Haydi sen şimdi bana bir çay dök de ben de inşaata devam edeyim.
A YABAN? Senin üstüne başına ne oldu sevgilim böyle?
Can dostum Mayın Nusret'le civar köylere dadanan iki kurda daldık. Önemli bir şey değil yavrum. Yalnız nazarlıklı olmanı salık veririm sevdiceğim. Akşam sürüyü toplayıp baskına gelebilirler. Nazarlıklı ol.
Hiç korkmuyorum sevgilim, hem de hiç. Mamafi durmaksızın düşen kiremitlerden kurtulup eve girebilmeleri neredeyse imkansız.
Halledeceğiz dedik ya ulen!
Tamam sevgilim, sinirlenme. Sen kurtlarla dalaştığına göre acıkmışsındır deli YABAN. Yumurta kırayım.
Kır bakalım. Sarısı naz kayısı, beyazı ise Kıbrıs naritası gibi olsun yavrum.
Ormancıya iki yumurta çek.
No be! Yemişim şehrini. Kestane gürgen palamut, altı yaprak üstü bulut. Sen gel burada derdi unut. Norman ne güzel ne güzel hey.
YABAN, yoruldun mu sevgilim?
Ne?
İstersen yumurtalar pişene kadar sana masaj yapayım.
Yapma ulen. Daha iki çivi çakmadan masaj yapmaya geldin Pınar. Bu aralar nabire masaj bahanesiyle beni kulübeye atıyorsun. Meğer sen ne sevişkenmişsin.
Böyle ayıp ayıp konuşup beni utandırma deli ormancı. Bir an önce gebe kalmak istiyorum sevgilim, ne yapabilirim?
Yavrum sen gebe kal kalmasına ama izin ver ben de hayatta kalayım ulen. Niliğimi kemiğimi kuruttun Pınar.
Biliyordum. Biliyordum YABAN. Ne zamandır şüpheleniyordum. Kim o sevgilim, kim?
Kim kim ulen?
O seni benden soğutan, beni benden alan yaban. Her gün üstünden saçlarını topladım. Kim o sevgilim, kim?